Sayın seyirciler, Battal Gazi Malkoçoğlu dünyayı kurtaran adam. Türk sinemasından bir dev daha göçtü. Efsane isim Cüneyt Arkın kalbinin durması nedeniyle kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen hayata gözlerini yumdu. 85 yaşındaki usta oyuncunun sevenleri yasa boğuldu.
Ben doğduğumda avucumda kan yokmuş. Ama dil uzattığın kılıcımda kurumuş çok kan var.
Battal Gazi, Hüseyin Gazi'sini,
Merhaba Leon. Tam Hüseyin Gazi. Oo, Bizans kargası Pelamon da burada demek.
Hakanlar Çarpışıyor, Başbuğ Tolu Bey'ini,
İkinizi kendime ayırmıştım, başkasını öldürtmem. Hey!
Köroğlu Ruşen Ali'sini,
Koca Yusuf'un öcünü aldım!
Yanaşma Mehmet'ini.
Canını bağışladım sana. Git buradan çabuk.
Türk sineması dev isim Cüneyt Arkın'ı kaybetti.
Koşun, yakalayın!
Cüneyt Arkın, gerçek adıyla Fahrettin Cürekli Batur, 1937'de Eskişehir'in Karaçay köyünde doğdu. İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldu. Doktorluk mesleğine başladı ama gönlü beyaz perdedeydi. Oynadığı filmlerde hiç dublör kullanmadı. 300'den fazla filmde rol aldı. Son yıllarında sağlık sorunları arttı. Dev Çınar'ın gece saatlerinde evindeyken kalbi durdu. Hemen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Tüm yeniden canlandırma çabalarına rağmen efsane isim 85 yaşında hayatını kaybetti.
İkinizi kendime ayırmıştım, başkasını öldürtmem. Çok yaşa oğul, aferin sana. Bu vuruş Kayseri...
Usta sanatçının ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğarken sanat ve siyaset dünyasından Arkın için mesajlar yayınlandı. Sosyal medyada hayranları yüz binlerce mesaj paylaştı.
Nerede bir Mehmetçik görsem ağlarım demişti Cüneyt Arkın. Kırmızı çizgilerinden biriydi efendim. Her fırsatta askerlerimize gönderdiği destek ve sevgi mesajları dışında birçok konuda sıra dışı açıklamaları vardı usta aktörün.
Aslanlarım, Mehmetçiklerim benim.
Mehmetçiğe sevgisini bilmeyen yoktu.
Ağlıyorum, ağlıyorum Mehmetçik. Seni nerede görsem ağlıyorum.
Cüneyt Arkın askerlerimize her fırsat bulduğunda mesaj gönderir, onların yanında olduğunu hatırlatır, moral verirdi.
Mehmetçik, Rahat güven içerisinde bizler hayatlarımızı yaşarken sen orada hainlerle dövüşüyorsun. Sonsuz vatan sevginle, halkının şerefi, namusu, haysiyeti uğruna ateşlere atılıyorsun.
85 yaşında hayatını kaybeden usta aktörün sinemada da hayatta da kırmızı çizgileri vardı. Bir röportajında şunları söylemişti. Mesela Recep İvedik rolünü dünyayı versen oynamazdım ya da bir eşcinseli bir kadını oynamam. Yaptığın işin sana yakışması lazım. Biz Anadolu çocuğuyuz.
Polis değilim. Sizinle de alışverişim yok. Yalnız şu adama bir sual sorup gideceğim.
Vatan sevgisi ve anti-emperyalist duruşu da dillere destandı ustanın. Tarih bilinci olan bir genç kendini bilir. Amerikan tıraşı olmaz, Amerikan küpeleri takmaz. Müziğini dinlersin lakin onun hayranı olmazsın demişti.
Sevim'i tanımadığını söylemiştin. Ama güzel resimler çekmişsin.
Yeni dönem dizilere karşı da mesafeliydi. Bizim filmlerimiz sıcak, samimi ve çok dürüsttü. Halkın değerlerini canlı tutuyordu. Onlara zarar vermemek tek amacımızdı. Bir dizide adam iki delikanlıyı diz çöktürüp kafalarına sıktı. Böyle sinema olmaz sözleriyle kaba şiddeti eleştirmişti.
Kara olduğunu bilmezdim. Hem Kara Ali gibi bir yiğit dururken başkasına yar olmam diye haber sal.
Sayın seyirciler, güne maalesef ki bu acı haberle başladık. Acı bir kaybımız var, büyük bir kaybımız var. Şimdi o büyük kaybımızı, Cüneyt Arkın'ı yine aynı şekilde büyük ve usta oyuncu Serdar Gökhan'la konuşacağız. Sayın Gökhan, yayınımıza hoş geldiniz ve başımız sağ olsun diyelim öncelikle.
Hepimizin başı sağ olsun Gizem Hanım. Milletimizin, sanat dünyamızın, ailesinin başı sağ olsun. Hiç beklemediğimiz bir anda şok olduk sevgili Cüneyt'i kaybetmemizin. Ne diyeceğimi de pek bilemiyorum. Kendisiyle uzun yıllardır tanışıyorum. Gerçi son
Sayın Gökhan, hiç aynı projede yer almış mıydınız?
Aldım efendim. Av diye bir film yapmıştık biz. Bir kan davasıydı. Bir film yapmak nasip oldu ondan. Ama dostluğumuz uzun yıllar devam etti. Son zamanlarda pek yakinen görüşemezdik ama en son kendisini bir ödül töreninde görmüştüm. Kilosu hasebiyle pek yerinden kalkamadığı için ben onun yanına çömeldim. Hasret giderdik. Ondan sonra pek görmedik ama hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Yani, şok olduk yani.
Peki onunla birlikte çalıştığınız o Av filminde Cüneyt Arkın'la çalışmak nasıldı sizin için?
Cüneyt Arkın'dan çalışmak tabii ki ayrı bir meziyet, ayrı bir güzellikti. Cüneyt bir sinemaya biliyorsunuz jön olarak salon adamı olarak başladı ama sinemamıza aksiyonu getiren, avantürü geçiren, kavgayı gürültünü, hareketi getiren bir büyüğümüzdü. Benden aşağı yukarı bir 9-10 yaş büyük kendisi. Abimiz sayılır tabii ki. Ne bileyim yani kendi mesleğini bırakıp sinemaya büyük emekler vermiş, büyük özverilerde bulunmuş. Hakikaten bir sanat adamıydı. Yeri doldurulamaz. Üzüntümüz çok büyük. Ne diyeceğimi de pek bilemiyorum. Boğazımda düğümleniyor kelimeler. Ne diyelim, sanat dünyamızın, milletimizin, ailesinin başı sağ olsun. Geliyor işte, zamanı gelenler maalesef bir tık şeyimiz yok, mukabelemiz yok. Ne zaman kimin gideceği de belli değil. En son Fatma'yı kaybetmiştik, onda da çok büyük üzülmüştüm. Şimdi arkasından Cüneyt, Allah geride kalanlara ömür versin diyorum.
Evet, Fatma Girik vefat ettiğinde Cüneyt Arkın da çok üzülmüştü hatta.
Üzülüyoruz tabii ki.
Belki o üzüntü de kalbini zorlamıştır diye bile düşünenler var. Siz ne dersiniz?
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Biz çünkü bu Yeşilçam olarak biz oyuncular birbirimize çok bağlıyız, çok gönülden bağlıyız. Birimize bir şey olduğu zaman gerçekten çok üzülüyoruz. Çünkü dostluklarımız, sevgilerimiz çok eskilere dayandığı için çok yıkıcı oluyor en ufak bir acı haberde. Olabilir, doğrudur. Çünkü duygusal bir adamdı Cüneyt abimiz. Üzülmüş olabilir tabii. Zaten kendisi biliyorsunuz şeyden, o attan düştükten sonra ufak bir felç geçirdi. Ondan sonra da bir daha toparlayamadı. Hareketsiz kaldı, işte biraz kilo aldı. Kalbi de o vücudu kaldıramadı diye düşünüyorum. Ama ruhu şad olsun. Söyleyecek de fazla bir şey yok.
Evet, Sayın Gökhan, katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Sizin de dediğiniz gibi böyle anlarda, böyle günlerde insanın boğazı düğümleniyor ama çok teşekkür ederiz. Katıldınız, duygularınızı ifade ettiniz. Bizler de çünkü gün boyu en azından onu anmak istiyoruz böyle sevenleriyle ve dostlarıyla birlikte.
Aslında onu böyle telefondaki kelimelerle anlatmak yeterli değil. Aslında onun için özel bir televizyon programı yapılmalı. Yani Cüneyt ancak öyle anlatılabilir. Çünkü çok geniş detayları olan bir sanatçıydı. Yelpazesi çok genişti. Sinemaya vermiş olduğu emek çok büyüktü. Yani yer doldurulamayacak bir abimiz. Allah gani gani rahmet eylesin diyeceğim. Ne diyelim artık. Hepimiz de artık zamanı geldikçe gidiyoruz. Güzel olan, güzel bir hoş seda bırakabilmek bu dünyada. Giderken de güzel gidebilmek. Arkada güzel şeyler bırakabilmek. Hepimizin amacı bu zaten.
İnşallah ne bileyim diğer arkadaşlarımıza uzun ömürler versin diyeceğim. Çok az sayıda insan kaldık çünkü.
Siz de Cüneyt Arkın'da ve Yeşilçam'ın tüm değerli oyuncuları, emin olun ki çok güzel şeyler bıraktınız bile ülkemize. Katıldığınız için teşekkür ederiz ve tekrardan başınız sağ olsun efendim.
Cümlemizin efendim. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.